Merhabalar. Uzayabilen, kısalabilen, cebinize girebilen, rahatlıkla taşıyabileceğiniz 6 saat pil ömrüne sahip hızlı şarj desteği olan gimbal düşünün. OM5 Vlog için yeterli mi? Parasını hak ediyor mu? Titreşim engelleyicisi nasıl çalışıyor? TikTok, Instagram, YouTube videolarım için kullanabilir miyim? Çok mu profesyonel, çok mu acemice, yoksa orta durumda bir şey mi? OM5 gerçekten bu kadar iddialı ve iyi mi? Gelin bu detaylı inceleme videosunda hep beraber görelim. Woo! Herkese merhabalar. Bu muhteşem kutunun içerisinde DJI'nin OM5 serisine ait muhteşem yeni gimbal'ı var. Arkasında bir takım okumadığımız ve ne işe yaradığını çok iyi bildiğimiz gerekli bilgiler var. Yan tarafında cebe sığabildiğini, uzayabildiğini, katlanabildiğini ve aktif track olduğunu gösteren resimler de devam ediyor. Hemen hızlı bir şekilde Türkçe kullanım kılavuzunu söküyoruz. DJI'nin bir an önce jelatini bırakması lazım. Çevreyi çok ciddi derecede kirletiyor. Zor da sökülüyor. Hoş olmamış. Bir an önce bu işi bırak. Hemen arka tarafında görmüş olduğunuz gibi yeni iPhone'lardaki açılma sistemine benzeyen bir kilit var. Hemen çekerek bunu açıyoruz ve karşımızda o muhteşem görüntüsüyle DJI'nin OM5 gimbal'ı. Arka kapakçığı kaldırdığımda bizi iPhone 7, iPhone 8 gibi küçük telefonların manyetik klipsten düşmemesini sağlayacak olan silikon jel, manyetik klipsimiz, bir adet 3 ayak tripodumuz ve bu çok kolay bir şekilde hemen gimbalımızın altına monte edilebiliyor. Tip A'dan tip C'ye kablo, bir adet el klipsi ve bir adet de görmüş olduğunuz gibi taşıma çantası çıkıyor.
Mimo uygulamasını indirdikten sonra cihazımız çok hızlı bir şekilde uygulamamıza bağlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an uygulama çok hızlı bir şekilde tripodumuzla eşleşti ve tripodu kullanmaya başlayacağız. Kısaca arayüzden bahsetmek gerekirse hemen cihazı takar takmaz sol üst köşede çıkan yeni yazılım mevcut düğmesine basıyoruz ve yazılımımız yüklenmek üzere inmeye başlıyor. Yükle düğmesine bastığım zaman ve güncellememiz tamamlandı. Bitti düğmesine basarak uygulamamızda video kısmında hemen sol taraftan görmüş olduğunuz gibi çözünürlük ayarlarımızı değiştirebiliyoruz. HD, Full HD veya 4K olmak üzere FPS hızımızı değiştirebiliyoruz. 24 kare, 25 kare, 30 kare ve 60 kare olarak 24 kare seçmeniz size daha sinematik bir görüntü verir. Fakat ben hep 60 kare kullanıyorum. Bana daha akıcı bir görüntü veriyor. Genellikle de YouTube ve diğer mecralarda 60 kare FPS hızı tercih ediliyor. Bu sebepten dolayı 60 kareyi tercih ediyorum. Fotoğrafa geldiğimiz zaman hemen sol tarafta gördüğünüz gibi zamanlayıcılar var. 3 saniye, 5 saniye ve 7 saniye olarak bu zamanlayıcılarımız değişiyor. Panoramik moddayız. Burada Clone Me diye bir uygulama var. Farklı yerlerde, farklı şekilde ne yapmış oluyorsunuz? Resim çekildiğinizde bunu Dji sizin yerinize yapay zekasıyla birleştirmiş oluyor. Burada 240 derece çekim yapmanıza imkan sağlıyor. Aynı zamanda burada 240'ı çekerken yine aynı şekilde zamanlayıcınızı seçebiliyorsunuz. Veya 3x3 ne yapmış oluyor? Dev gibi size bir panoramik fotoğraf vermiş oluyor. Bunların hepsini birazdan deneyerek size göstereceğim. Panorama fotoğraf deniyoruz hep beraber. Hemen 3x3'ten başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel, çok keyifli bir 3x3 dev gibi panoramik bir fotoğrafı çok hızlı bir şekilde birleştirerek bize sunabiliyor. Çözünürlüğü de gayet yeterli ve güzel. Hemen 240 dereceyi deniyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi çok büyük, çok keyifli, muhteşem bir panoramik fotoğraf çekmiş. Gerçekten çözünürlüğü de çok keyifli ve çok güzel olduğu söylenebilir. Sol alt köşedeki 3 noktaya tıkladığımızda flash'ın her zaman açık kapalı olmasını, beyaz dengesini, kılavuz çizgilerini, ki ben kılavuz çizgilerini kılavuz artı çapraz şeklinde kullanıyorum. Çünkü benim için çok daha doğru bir çekim yapmamı sağlıyor. Eğer isterseniz hiç kullanmayabilirsiniz. İsterseniz düz kılavuz çizgisi kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben çaprazlı şekilde kullanıyorum. Nesneleri sabitlemek veya nesneleri ilgili odaklarına yerleştirmek benim için çok daha kolay oluyor. Hemen aşağıdaki kamerada öz çekime başladığınız zaman, yani kamera açınızı kendinize döndürdüğünüz zaman hemen traction moduna, yani sizi takip etme moduna giriyor. Güzel bir özellik. Hemen tak diye bastığınızda gerçekten çok hızlı bir şekilde sizi tanıyor ve yüzünüzü tamamen takip etmeye başlıyor. Dolby Vision HDR desteği olan telefonlarda, şu an kullandığım telefon benim iPhone 12. Bunda olduğunu tahmin ediyorum. Daha doğrusu öyle hatırlıyorum. Eğer var ise diye ben her ihtimale karşı daha keskin, daha net 10 bit derinliğinde ve keyifli videolar çekebilmek için bu özelliği açtım. Otomatik Shot Guides size etkinleştirildiğinde bir senaryo tanımlandığı takdirde o senaryoya uygun basit, keyifli videolar çekmenizi yarayacak kılavuzlar ve videolar sunuyor. O videoları izleyerek siz de oradaki videolar gibi güzel videolar çekebiliyorsunuz. Hemen bir alt tarafına bastığımız zaman takip modunda takip et, eğilmeyi kitle, First Person View diye tahmin ediyorum FPV'yi veya değilse de yorumlara yazarak düzeltebilirsiniz. FPV veya Spin Shot. Spin Shot kendi etrafında dönerek telefonun hızlı bir şekilde video çekmesini yarıyor. Buradan gimbal'ınızı kalibre edebilirsiniz. Eğer soru işaretine basarsanız da buradan otomatik kalibresinin nasıl yapılacağını anlatan bir video ile karşılaşırsınız. Yatay gimbal ayarlarımız var burada. Kesinlikle ve kesinlikle cep telefonunuzu dengelemek için o manyetik kıskacı doğru ayarlamanız gerekiyor. Tamamen doğru bir şekilde oturtturmanız lazım. Açma kapama düğmesi M düğmesi. Sol tarafta bir M düğmemiz bulunuyor. Bu M düğmesinin fotoğraf veya video modunda geçmesini veya hızlı menüye girmesini sağlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinizde. Ben hemen fotoğraf ve video olarak bunları değişmesini sağlamak istediğim için fotoğraf ve video seçiyorum. Kontrol çubuğunun hızını buradan hızlı, orta ve yavaş olarak ayarlayabiliyorsunuz. Denetim kolunu ters çevirde yatay, dikey veya tümü. Hemen sağ taraftan elimi kaldırdığım zaman ne yapmış oluyor? Video modu başlamış oluyor. 3, 2, 1 ve video modu.
Tekrar durdurmak istediğim zaman elimi kaldırmam yetiyor ve video duruyor. Dynazoom, yavaş çekim, video, fotoğraf, panorama gibi birçok özelliğe ulaşabiliyoruz. İstersek buradan zoom özelliğini de kullanabiliyoruz. Zaten çok basit bir şekilde parmakla yönlendirilebiliyor. Fotoğraf özelliklerinde isterseniz yüzünüzün daha pürüzsüz çıkmasını sağlayacak, daha inceltecek veya tamamen otomatik modda böyle güzel bir şekilde yüzünüze efekt verecek modlar bulunuyor. İşte kimisi göz bebeğinizi büyütüyor, kimisi daha çok aydınlık veriyor, kimisi yanaklarınızı pembeleştiriyor, kimisi yanaklarınızı inceltiyor. Burada seçenek tamamen size ait. Kullanıp kullanmamak size kalmış. Hızlandırılmış çekim. Hızlandırılmış çekimde de bildiğiniz her zamanki timelapse. Hızlı bir şekilde girdiğiniz değeri hemen üst taraftan gördüğünüz gibi sürenizi, kalan sürenizi, ne kadar süre çekmek istediğinizi veya ne kadar sürede tamamlanmasını istediğinizi size söylüyorsunuz. 30 dakika 6 saniyelik bir çekimde toplamda 10 saniyelik bir video bize vermiş oluyor timelapse'de. Tamamen bu yukarıdan girebileceğiniz özellikler, işte süresidir, aralığıdır, herhangi bir açınızdır. Herhangi bir modu buradan ne yapabiliyorsunuz? Otomatik olarak değiştirebiliyorsunuz. Hemen sağ üst köşeden bulunan butonla ne yapmış oluyoruz? Kendimizi, rotamızı, yönümüzü değiştirmiş oluyoruz. Sol üst köşede bulunan hazır, tamamıyla hazır çekim sahneleri var. Buradan istediğiniz herhangi bir çekim sahnesini istediğiniz şekilde kendinize uyarlayabiliyorsunuz. Burası tamamen sizin özgür hayal dünyanıza kalmış. Her birinin altında farklı style'lar var. Size daha uygun, daha pratik, daha hızlı bir şekilde video hazırlamanızı sağlıyor. Nedenini anlayamadığım bir şekilde mikrofonumu telefona taktığım zaman sağ üst köşedeki bu uyarıyı veriyor. Neden böyle bu uyarı veriyor bilmiyorum ama internetten araştırıp bunu da bulacağım. Çözümünü de açıklamalar kısmında muhakkak sizinle paylaşacağım. Arkadaki tetik düğmesine bir kere basıyorum ve şu an beni takip moduna alıyor. Vlog çekenler için efsane bir özellik olacağını düşünüyorum ki ben bunu vlog çekmek için aldım. Şu an görmüş olduğunuz gibi beni takip ediyor. Kameranın arkasında kimse yok. Tamamen smooth, soft ve güzel görüntüler elde edebileceğiniz bir cihaz. Bunu vlog çekenlerin almasını öneriyorum. Bütçeniz ne kadar onu bilemiyorum ama Active Track 3 özelliğiyle bunun OM4 serisini de, yani Osmo Mobile 4 serisini de alabilirsiniz. Bu şu an Active Track 4 destekliyor. 3'e göre çok daha performanslı olduğunu düşünüyorlar, söylüyorlar. Deneyeceğiz. Deneme yanılma yoluyla göreceğiz ve ben de size İlerleyen zamanlarda açıklamalarımı ve videolarımı güncelleyerek bunları size bildireceğim. Şu an mikrofonumu kameraya daha farklı şekilde bağladım. Umarım o uyarıyı almadan devam edebileceğiz. Bundan önce Zhiyun, Z-Smooth, artık ismi nasıl okunuyorsa bilmiyorum ama kaba ve büyük bir şey kullanıyordum. Zhiyun Smooth 4 diye bir şey kullanıyordum ve beni gerçekten çekim yaparken çok yoruyordu. Çok ağır bir cihazdı. Şu an bu cihaz tamamıyla daha hafif, daha kompakt. Katlandığı zaman ortalama olarak iPhone 12 boyutlarında cebinizde çok kolaylıkla taşıyabilirsiniz. Çantanızın su koyma gözüne koyabilirsiniz. Tamamıyla portatif olması, taşınılabilir olması, çok ergonomik olması muhteşem bir şey. Çünkü çantanızda ekstra bir yük istemiyorsunuz ve ekstra yükler inanın ki uzun çekimlerde, vlog çekimlerinde, gezilerde çok büyük derecede problem oluyor. Bu sebepten Zhiyun Smooth 4'ümü satıp şu an DJI'nin OM5 serisini satın aldım.
Instagram'da Reels atanlar, canlı yayın yapanlar, TikTok'ta canlı yayın yapanlar kesinlikle kullanabilir. Active Track özelliğini maalesef sosyal mecralarda kullanamıyorsunuz. Sadece kendi uygulaması üzerinden kullanıma izin veriyor. Bu bir negatif bir yön benim için. Fakat sizin için farklı projeleriniz için çok keyifli videolar üretmenize yarayacaktır. Bence harikulade bir cihaz.